Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Bu videomda bu basit ve gösterişli modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Önde ve arkada aynı işlem yapılıyor modelde. Aynı ön ve arka, hiçbir farkı yok. Çok basit bir model ama çok aşırı esnek olmayan bir model, onu söyleyeyim. 3 ilmek ve katlarından yapılan bir model. Şöyle kenarda birer tane fazla ilmeğim var. 3, 6, 9 şeklinde ilmek atarak yapacağımız bir model. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. İlmeklerimi attıktan hemen sonra bir sıra ters örgü öreceğim. Bütün ilmeklerimi ilk sıramda ters örgü öreceğim. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi burada model kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz örüyorum. İpimi bir kere doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği şöyle arkadan tek seferde kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İpimi bir kere doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği şöyle arkadan kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği arkadan kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği kesiyorum. Bu da kenar ilmeğim. Bunu düz olarak ördüm. Ters de örebilirsiniz. Geldim örgümün arka yüzüne. Aynı işlemleri yapacağız. Hiçbir fark yok. Kenar ilmeğini aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği arkadan kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği arkadan kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir tane doluyorum. Sıradaki iki tane ilmeği arkadan kesiyorum. Bir düz, bir dola, ilmekleri arkadan kes.
Bir düz, bir dola, ilmekleri arkadan kes. Bu da kenar ilmeğim, düz olarak ördüm. Önde ve arkada aynı işlemleri yaparak ilerliyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, bir dola, iki ilmeği arkadan kes. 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 Bu da kenar ilmeğim. Arkada da aynı işlemi yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, bir dola, iki ilmeği beraber kes. Bir düz, bir dola, iki ilmeği arkadan kes. Yaptığımız tek işlem bu. Bir düz, bir dola, iki ilmeği kes. Bir düz, bir dola, iki ilmeği arkadan kes. Bu da kenar ilmeğim. Düz ya da ters örebilirsiniz. Modelin yapılışı bu şekilde. Hem önde hem arkada aynı işlemleri tekrar ederek modelimizi kuruyoruz. Bebek ya da yetişkin örgülerinde de kullanabileceğiniz basit bir model. Yapanlara kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.